Kanal Urfa ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. on beş Şubat Perşembe bugün gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Ben Uğur Ekinci. Değerli izleyenler, ana haber bültenimize geçmeden hemen önce dünyadaki ve Türkiye'deki önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağımızı bildiriyoruz efendim. Ana haber bültenimize bu şekilde başlıyoruz. Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitingde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, C H P yine aynı kafayla yola devam ediyor dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitingde konuştu. Erdoğan, İliç'te özel bir şirkete ait toprak kayması sebebiyle göçükte kalan işçilerle ilgili konuşmasına başlayan Erdoğan şöyle konuştu.
Sözlerimin hemen başında Erzincan İliç'te özel bir şirkete ait maden ocağında yaşanan toprak kayması sebebiyle oradaki vatandaşlarımıza ve işçilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yaklaşık dokuz on milyon metreküp toprağın kaydığı bu afette dokuz işçimizin toprak altında kaldığı tespit edildi. Bakanlıklarımızdan, kurumlarımızdan, belediyelerimizden, ordumuzdan, özel sektörümüzden ve sivil toplum kuruluşlarımızdan binlerce kişi bölgedeki arama kurtarma faaliyetlerine destek veriyor.
Dün birlikte yoldaşlık ettiklerine bugün sırtından hançerliyorlar ifadelerine yer veren Erdoğan, C H P ile ilgili şöyle konuştu.
Kendi aralarında öyle bir çıkar kavgasına tutuşmuş durumdalar ki dünyada ve ülkede kıyamet kopsa umurlarında değil. Kendi bireysel hedeflerine öyle kilitlenmiş durumdalar ki ülkenin ve milletin geleceği için ne hayalleri, ne programları, ne de projeleri var. Eski ve yeni genel başkanlarıyla, belediye başkanları adaylarıyla ve aday olamayanlarıyla, perde gerisindekilerle hepsinin tek gündemi seçim sonrası C H P'sinin yönetimini ele geçirmek. Şimdi ona çalışıyorlar. Acaba hangimizin elinde kalacak? Bu uğurda birbirlerine çelme takmaktan, birbirlerinin kuyusunu kazmaktan, dün beraber yoldaşlık ettiklerini bugün hançerlemekten dahi çekinmiyorlar. Böyle bir zihniyetin şehirlerimize hizmet etmek, eser kazandırmak, yatırım yapmak gibi bir gayesi olabilir mi?
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, heyelan alanında dört yüz bin kamyonluk toprak kütlesi olduğunu ifade ederek, çalışmalarda yerin yaklaşık otuz metre altını görüntüleyebilen metale duyarlı dronlar kullanılıyor dedi.
Erzincan'da maden ocağında toprak altında kalan işçileri arama çalışmaları sürüyor. Çalışmalarda yerin yaklaşık otuz metre altını görüntüleyebilen metale duyarlı dronlar kullanılıyor. Çalışmalarda AFAD, T S K Arama Kurtarma, J A K, P A K, U M K E, madenciler ve sivil toplum kuruluşlarından üç yüz otuz dokuzu arama kurtarma personeli bin yedi yüz sekiz kişi görev yapıyor. Ayrıca altı yüz yirmi altı araç, doksan yedi aydınlatma kulesi, otuz iki iş makinesi, altı drone, kırk dört jeneratör, üç K B R N aracı, metale duyarlı beş radar cihazıyla arama kurtarma faaliyetleri yirmi dört saat esasına göre yürütülüyor. Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nden gelen uzman ekipler yerin yaklaşık otuz metre altını görüntüleyebilen metale duyarlı dronlar yardımıyla işçilerin içerisinde bulunduğu düşünülen konteyner ve araçların yerini belirlemeye çalışıyor. İşçilerin olduğu alanın nokta tespitinin ardından ekiplerin arama kurtarma çalışmalarını o bölgede yoğunlaştırması planlanıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, heyelan alanında dört yüz bin kamyonluk toprak kütlesi olduğunu söyleyerek şöyle konuştu.
Birinci önceliğimiz netice itibariyle buradaki dokuz işçi kardeşimize ulaşmak ve onları kurtarabilmek. Onun için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. AFAD'la beraber bütün ilgili arkadaşlarımız burada gece gündüz çok yoğun bir mesai harcıyorlar. Fakat bilmemiz gereken çok önemli bir konu var. Burası halen çalışan bir yapı, yani heyelan tehlikesi halen devam ediyor belli alanlarda. Dolayısıyla biz özellikle o büyük kütlenin olduğu alanda AFAD ekipleri çalışırken onların herhangi bir onlara zarar gelmemesini tabii ki önemsiyoruz. Yani bir kurtarma faaliyeti yaparken burada diğer arkadaşlarımızın zarar görmesini asla istemeyiz. Dolayısıyla çok dikkatli bir şekilde bir arama faaliyeti yürütüyoruz. Bu biraz e, elbette ki maalesef zaman alıyor. Onun ötesinde çok büyük bir toprak kütlesinden bahsediyoruz. Yaklaşık dün de ifade etmiştik on milyon metreküplük bir toprak kütlesi. Yani bunu elimizde bir imkan olsa ve bugün kaldırmaya kalksak en az dört yüz bin kamyona ihtiyacımız var. Dolayısıyla böyle bir büyüklükle karşı karşıyayız. Onun için dün de ifade etmiştik. Bizim özellikle bu işçi kardeşlerimizin olduğunu tahmin ettiğimiz işte konteyner bir aracın içerisinde olduklarını öngörüyorduk. Dolayısıyla o, o yönleri aramalarımızı yoğunlaştırmış durumdayız.
Sayın seyirciler, Marmara Denizi'nde İmralı Adası'nın güneybatısında su alan altmış dokuz metre boyundaki kargo gemisi battı. Gemideki altı Türk mürettebatın kurtarılması için çalışma başlatılırken Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yedi on ikide sinyalin kesilmesiyle birlikte geminin çağrılara cevap vermediğini açıkladı.
Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Marmara Denizi'nde İmralı Adası'nın güneybatısında su alan altmış dokuz metre boyundaki kargo gemisinin battığı ifade edilirken gemideki altı mürettebatın kurtarılması için bölgeye üç bot ve bir helikopterin gönderildiği açıklandı. Adanın güneybatısında su alan Batuhan A isimli altmış dokuz metre boyundaki genel kargo gemisi için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne ait K E G M altı ve K M dört hızlı tahliyesi botlarının olay yerine ivedilikle yönlendirildiği kaydedildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Batuhan A isimli kuru yük gemisinin saat sıfır altı otuz ikide yardım istediği ve saat sıfır yedi on ikide sinyalin kesildiği geminin çağrılara cevap vermediği belirtilerek Marmara Denizi'nde İmralı Adası'nın güneybatısında elli dokuz metre boyundaki altı mürettebatın bulunduğu Batuhan A isimli kuru yük gemisinin sıfır altı otuz ikide Kospas Sarsat sisteminden E P I R B acil durum sinyali alınmıştır. Bölgeye derhal Sahil Güvenlik Komutanlığı ve K E M deniz ve hava unsurları yönlendirilmiştir.
Yer kurşunlu.
Sahil güvenlik ekiplerince duruma anında müdahale edildiğini belirten Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından çalışmalara yönelik videoyu paylaşarak şu ifadelere yer verdi. Başlatılan arama kurtarma faaliyetleri neticesinde geminin battığı değerlendirilen bölgede bir adet boş can salı tespit edilmiştir. Arama kurtarma çalışmalarına destek olmak üzere bir sahil güvenlik korveti ve bir sahil güvenlik uçağı da bölgeye intikal etmek üzere görevlendirilmiştir. Olumsuz hava koşulları sebebiyle bölgeye intikal edemeyen bir sahil güvenlik helikopteri hazır olarak beklemekte, hava şartlarının müsaade etmesiyle birlikte derhal intikale geçecektir. Bölgede başlatılan arama kurtarma faaliyetlerine devam edilmektedir.
Şanlıurfa'da dün gece yaşanan sağanak yağış sonrası birçok kırsal mahalle sel suları altında kaldı. İş makineleriyle su ve balçık tahliye çalışmaları devam ederken Siverek'te yağış inşaat halinde bulunan sulama kanalını patlattı.
Şanlıurfa'da iki gün etkili olan sağanak yağış nedeniyle kırsalda birçok mahalle sel suları altında kaldı. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Haliliye İlçe Kaymakamı Serap Özmen Çetin, İl Tarım ve Devlet Su İşleri yetkilileri sel suları altında kalan ev, ahır, tarla ve seralarda incelemelerde bulundu. İkili arazileri, seraları ve evleri sel suları altında kalan vatandaşlar zararlarının büyük olduğunu söyledi.
Biz bir saat sekiz dokuz civarında bir sürü su geldi. Bilmiyorduk nasıl geldiğini.
Seramızı kaldırdı, çok zor durumda kaldık. Şu anda ortalama bir dört yüz milyar zararımız var.
Burada seralar gördüğün gibi hepsi şey oldu, heder oldu. Hiçbir şey kalmadı içinde bu seraların içinde. Siz gördüğünüz bir seranın biber ekilmiş, patlıcan ekilmiş orada.
Seralarda ne ekmiştiniz?
Hepsi şey oldu. Telef oldu. Telef oldu gitti artık, yapılacak bir şey yoktur yani. Hiçbir şey diyemiyoruz artık. Kendiniz gördüğünüz gibi ancak gelin görün yani. Bunda bir şey kalmadı artık onun içinde.
Bölgede iş makineleriyle sel suları tahliyesi yapılırken hasar tespit çalışmaları ise yetkililerce sürüyor. Öte yandan Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde dün sabah saatlerinde başlayan ve akşama doğru şiddetini artıran aşırı yağış inşaat halinde bulunan Bağlı Taşıkara Barajı'nı patlattı.
No barajê Bîtik o ortê Cimo Qelesî. Bîtik baraj viraşto.
Gece geç saatlerde başlayan baraj suları Duydum ve Eşme güzergahı üzerinde bulunan köprüyü de yıktı. Köprü ve yol hasarı dışında herhangi bir olumsuzluğun olmadığı öğrenildi. Yetkililer bölgede çalışmalar yürütüyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Taşlı köyü yakınlarında sele kapılan araçta bulunan beş kişi ekiplerin çalışması sonucu kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde dün sabah saatlerinde başlayan sağanak yağış akşam saatlerinde şiddetini artırınca sel meydana geldi. Taşlıköy'ü yakınlarında bir araç sele kapıldı. Çevredekilerin olayı fark etmesi üzerine araçta bulunan ve küçük çocukların da içinde bulunduğu beş kişi kurtarılırken araç sele kapılarak kayboldu. Ekiplerin bölgede çalışmaları devam ediyor.
Sağanak yağış sonrası oluşan taşkın nedeniyle yaklaşık on saattir trafiğe kapalı olan Şanlıurfa-Mardin Karayolu yeniden trafiğe açıldı.
Dün akşam saatlerinde etkisini artıran sağanak nedeniyle Şanlıurfa-Mardin Karayolu üzerinde bulunan Çoban Deresi'nde taşkın meydana geldi. Taşkın nedeniyle Mardin'e geçişi sağlayan Şanlıurfa-Viranşehir Karayolu jandarma ekipleri tarafından trafiğe kapatıldı. İş makineleriyle suyun tahliye edilmesinin ardından yol yaklaşık on saat sonra yeniden trafiğe açıldı. Açılan yolda uzun araç kuyruğu oluştu.
Şanlıurfa dahil on dört ilde FETÖ'ye yönelik eş zamanlı olarak gerçekleştirilen kıskaç altı operasyonlarında kırk iki şüpheli yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada on dört ilde FETÖ'ye yönelik eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Kıskaç altı operasyonlarında kırk iki şüphelinin yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. FETÖ'cülerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü, İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince Şanlıurfa dahil on dört ilde FETÖ'ye yönelik gerçekleştirilen Kıskaç altı operasyonlarında örgüt içerisinde faaliyette bulundukları değerlendirilen örgütün gaybubet evlerinde barınan örgütün askeri mahrem yapılanması ve emniyet mahrem yapılanması içerisinde yer alan haklarında kesinleşmiş hapis cezası olan ve örgütün kriptolu haberleşme programı kullanıcısı olduğu tespit edilen kırk iki şüpheli yakalandı. Operasyonlar sonucu sahte kimliklere, çok miktarda Türk lirasına ve dijital materyale el konuldu. Operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Hain FETÖ'ye göz açtırmayacağız. Aziz milletimizin duası ve destekleriyle terör örgütleri ve onların işbirlikçilerinin nefeslerini keseceğiz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Karaköprü, Haliliye ve Eyyubiye İlçe Teşkilatı'nı ziyaret ederek parti üyeleriyle bir araya geldi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti Karaköprü İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ile birlikte parti binasına gelen Başkan Beyazgül, Ak Gençlik burada, başkanının yanında, adayımız ne Karagül ne Kırmızı Gül, tek adayımız ille de Beyazgül sloganlarıyla karşılandı. Burada çeşitli istişarelerde bulunan Beyazgül gençlerle sohbet etti.
Gerek AK Parti gerekse
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül daha sonra AK Parti Haliliye İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı ile bir araya gelen Başkan Beyazgül partililerle buluştu. Parti binasında gerçekleşen buluşmada Başkan Beyazgül çocuklarla yakından ilgilendi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül son olarak AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Moğol ve yönetim kurulu üyeleriyle bir araya gelen Başkan Beyazgül parti yönetimine teşekkür etti. İlçe teşkilatlarına ziyaretleri sonrası kısa konuşmalar gerçekleştiren Başkan Beyazgül destek veren herkese teşekkür etti.
aslında iki bin ikiden bu yana çok oyunları bozduk, oyunları bozmaya devam ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Uzun süredir zaten gayret ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ben bunları biliyorum, takip ediyorum. Önemli bir seçimin arefesindeyiz. Yerel seçimdir. Cumhurbaşkanımızla yola çıktıktan sonra Türkiye çok değişti, dünya çok değişti.
Ve çok daha fazla geliştik. Şimdi yeni bir seçime, yeni oyunları bozmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
İlçe başkanları da seçim çalışmalarına tam gaz devam edeceklerini ifade etti.
Kendisine teşkilatımızı, teşkilat olarak kendisine vefa borcumuzu ödemek adına her sabah sahadayız inşallah.
Sahada gücün, hakimiyetin bizden taraf olduğunu göstermek adına gecesini gündüzüne katan Büyükşehir Belediye Başkanım ve ilçe belediye başkanımın hemen yanında olduğumuzu.
Yani hem seçim startı vermişiz, bununla beraber de büyük bir hareket hepimizden olması gereken de hareket etmemiz lazım.
AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkan Adayı Avukat Seyithan Atilla yerel seçim çalışmalarını sürdürüyor. AK aday Atilla seçim ofisinde yoğun bir ilgiyle karşılaşıyor.
AK Parti seçim ofisinin halen açılmamasına rağmen Ceylanpınarlıların en uğrak noktası ve buluşma alanı AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkan Adayı Avukat Seyithan Atilla'nın seçim ofisi oldu. Her geçen gün ilçe genelinde yaşayan aşiretlerin yoğun katılımıyla destek alan AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkan Adayı Avukat Seyithan Atilla'ya bir destekte esnaf ve vatandaşlardan geldi. Belediye Meclis Üyesi Ümit Bilgin ve ilçe esnaflarından Mehmet Eken, İbrahim Değirmenci, dost ve akrabalarıyla birlikte AK Parti Ceylanpınar Seçim Ofisi'ne gelerek AK aday Avukat Seyithan Atilla'yı otuz bir Mart yerel seçiminde destekleyeceklerini belirtti. Öte yandan Ceylanpınar genelinde de seçim çalışmalarını sürdüren AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkan Adayı Avukat Seyithan Atilla, Ceylanpınar'ın tanınmış ailelerinden Seço, Eke ve Ekinci ailelerinden de tam destek aldı. Konuyla ilgili yazılı açıklamalarda bulunan AK Parti Ceylanpınar Belediye Başkan Adayı Avukat Seyithan Atilla, AK Parti ailemize katılım sağlayan Meclis Üyesi Ümit Bilgin, Mehmet Eken, İbrahim Değirmenci, dost ve akrabalarına, Seço, Eke ve Ekinci ailelerine çok teşekkür ediyorum. Destekleriyle bizleri onurlandırdılar. Her kesimden halkımızın inanılmaz desteğini aldığım için şükranlarımı sunuyorum ifadelerinde bulundu.
Eyyubiye Belediyesi doğalgaz şebeke tesisi çalışmaları nedeniyle bozulan yollarda yirmi ekiple yenileme çalışmalarına devam ediyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un sözünü verdiği ve ilçenin yüzde altmışına ulaştırılan doğalgaz çalışmaları nedeniyle bozulan yollarda yenileme çalışmalarına devam eden Fen İşleri Müdürlüğü, ilçenin farklı noktalarında yirmi ekiple çalışıyor.
Doğalgaz, kanalizasyon, elektrik ve benzeri altyapı hizmetlerinin ilçenin her noktasında sorunsuz şekilde ulaşması için gerçekleştirilen çalışmaların ardından bozulan cadde ve sokaklara giren ekipler onlarca iş makinesi ve yüzlerce personelle sahada yer alıyor. Eyyubiye'nin modern ve yaşanabilir bir ilçe haline gelmesi için çok büyük bir risk altına girerek ilçenin yüzde altmışında tüm cadde ve sokakları kazdıklarını ve haneleri doğalgazla buluşturduklarını belirten Başkan Mehmet Kuş, şu anda yirmi ekiple yol yenileme çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah Mart ayı bitmeden kazılmış tüm cadde ve sokaklarımızdaki çalışmalar tamamlanmış olacak diye konuştu. Eyyubiye'nin tarihi sit alanı olarak bilinen yerleşim birimleri dışındaki tüm mahallelere de doğalgaz ulaştıracaklarını belirten Başkan Kuş, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilçenin havasının tamamen tertemiz hale geleceğini söyledi.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adayı Mehmet Ekinci'ye ilgi ve destek her geçen gün artarak devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adayı Mehmet Ekinci'ye ilgi ve destek artıyor. Eyyubiye Belediyesi Kurucu Belediye Başkanı ve Yeniden Refah Partisi'nin Eyyubiye Belediye Başkanı adayı Mehmet Ekinci'nin seçim bürosu destek vermeye gelen vatandaşlarla dolup taşıyor. Merkez Seçim Bürosu'nda vatandaşlarla buluşan Ekinci, belediye başkanlığı döneminde yaptıklarını ve göreve gelmeleri halinde ise yapacaklarını anlattı. Ekinci, Türkiye'de yeniden örnek bir belediyecilik sergileyeceklerini söyledi.
Evet, sizlerin de biraz önce şahit olduğunuz gibi seçim büromuzun daha resmi açılışı yapılmadı. Fakat her geçen gün yeniden Refah Partisi'ne katılımlar artarak devam ediyor. Bugün de Agara kabilesinin Abu, Abu Asif aşireti mensupları geldiler. Bize katılım gösterdiler. Sayın Ahmet Özçaklı Bey ve ailesi, yakınları bize katılım sağladılar. Diğer aileler gibi ve gücümüze güç kattılar. Allah'ın izniyle otuz bir Mart sürecine doğru giderken Yeni Refah Partisi, yeniden Refah Partisi'ne katılımlar ciddi bir şekilde artmaya devam edecek. Katılımları bize güç vericidir. Katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz ve kendilerine aramıza hoş geldiniz.
Değerli izleyenler, bu haberle Kanal Urfa'da ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar.